Merhaba sevgili öğrencilerim. Şimdi hepinizin evin içinde kolaylıkla yapabileceği egzersizleri yapacağız. Hazırsanız başlayalım. En önce olmazsa olmazımız ısınmak için jumping jack hareketi. 25 tane yapıyoruz bunu birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Evet. Şimdi ısındıysak hafif bir kanepenin ya da sandalyenin yardımıyla yapabileceğiniz mekik hareketimiz var. Ben bunu pufla yapacağım. Sandalyeye ya da kanepeye oturuyoruz. Mutlaka kenarlarından destek alıyorsunuz, tutuyorsunuz. 10 tane yapıyorum bu hareketi. Ayaklarımı uzatıyorum, kendime doğru çekiyorum. 10. Topladım ayaklarımı. Sonraki hareketim gene kanepede ya da sandalyede şınav. Bunun için güzelce sabitliyorsunuz. Ayaklarınızı da geriye mutlaka sabitleyin ki kaymasın. Tuttum gene kenarlarından. 10 adet. Evet. Bu hareketimiz de bittikten sonra gene kanepede ya da sandalyede öne step adımı. Gene 10 tekrar yapıyorum. 5 sağ bacak, 5 sol bacak olacak şekilde. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5. Ayak değiştirdim. 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şöyle sandalyemi, pufumu bir kenara koydum. Squat yapacağım. 10 tane. Geriye doğru çekileyim. Ayaklarım omzum kadar açık. Yere çömelirken dizlerim parmak uçlarımı geçmiyor. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Topladım vücudumu. Sırada olduğum yerde dizlerimi çekerek koşu hareketi var. 15 tekrar yapacağım. Hazır. Bunu da bitirdiysek sırada öne hamle. Ellerim belimde. Öne büyük bir adım atıyorum. 5 sağ bacak, 5 sol bacak. 1, 2, 3. Dizim parmak uçlarımı geçmiyor. 7, 8, 9, 10. Şimdi sırada yana hamlemiz var. Pufu kenara koyalım. Ellerim vücudumun iki yanında. Ayaklarım omzum kadar açık başlıyorum. 5 sağ taraf, yine 5 sol taraf. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son hareketimiz sandalye ile ya da kanepede triceps. Oturdum ucuna. Ellerimi yerleştirdim. Ayak parmak uçlarımı öne uzattım. Dizlerim olabildiğince uzun. Yere doğru yaklaştırıyorum kalçamı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet, bugünlük hareketlerimiz bu kadar. Evde kalın, spor yapın, hoşça kalın, görüşmek üzere.